Kaldığımız yerden devam. Attık, bekliyoruz bakalım. Şu kamerayı da bir ayarlayabilsem adam gibi. Açısı nasıl hiç bilmiyorum. Bu niye bu kadar ağır geliyor lan? Ne çekiyoruz lan biz? İnsanların çöpünü çekiyoruz. Ne çekeceğiz? Karıştı da. Çok güzel. Yiyelim içelim, suya atalım. Ben de balık sandım abi. Öküz gibi geldi de. Çok da kötü karıştı burası yine. Ha? Sana zahmet baksana abi. Yine karıştırdım. Ya bu üst taraf nasıl karışmış?
Abi kamış al.
Geri çekebilirim az daha.
Aldım.
Öh, kaç tur karışmış da. Eyvallah, Allah razı olsun. Şurada kalsın. Şunu daha tazeleyelim.
Arkadaşı suya koydun mu geri?
Hangisini? He, attık ya onu geri içine.
Ben bir tane bir yem hazır bir şey var. Kanca almış ha Koray.
İyi mi kötü mü?
Ya sazana iyi de kolay almaz. Kancalı mı? Kanca mı abi? Nasıl? Küçük mü kanca? Küçük. En minikleri bile var.
Bunda da hiçbir şey kalmamış. Neyse şunu bir daha besleyelim.
Böyle şeye takılıyor ki.
Şunu bir daha besleriz, doldururuz. Evet. Şunu tekrarlayalım, atalım. Biz bu boylarda kızıl kanat alıyorsak buradan turna çıkmaz ama. Dediğin gibi ya başka bir yere geçmemiz lazım turna için, buradan çıkmaz.
Bak buradan istediğin kadar kızıl kanat sazan çek. Ama buradan turnayı alamazsın.
Çünkü o boylarda kızıl kanat geliyorsa turna çıkmaz buradan.
Çok zor. Turna olur, turna olur, bunlara bir tane turna kalmaz.
Şimdi bunu tekrarlayalım, dolduralım, dolduralım, dolduralım. Mısır da açıkta kala kala bozuluyor hemen. Baksana çürümüş gibi. Ha, şu iyi bir nebze daha.
Evet, geç bakalım. Şuradan da takmayı deneyeceğim ama parçalanıyor. Hah. Çok güzel oldun. Tebrik ederim kendimi. Tebrik ediyorum kendimi. İnsanın yüzü videoda görünmeyince rahat konuşuyormuş galiba. Kendimi görerek konuşsam konuşamazdım sanırım. Şuradaki ipleri bir çözelim, çözmeye çalışalım, keselim, kesemiyorsak sonra toplayalım. Ve bunları en son hallederim. Bir çakmağa bakar, hepsi gider. Evet, arriba, arriba, arriba. Çok güzel oldu. Bir de üsttekine takacağız şimdi. Bunları güzelce bağlayacağız. Sonra balık alacağız.
Rüzgar çoğaldı.
Çoğalsın abi. Var mı bize bir zararı?
Öbür tarafa yavaştan birazdan geçekim.
Nasıl dersen abi.
Bunları sarabilir misin?
Hepsini halledeceğim.
Bir rica etsin.
Hepsini halledeceğim.
Al bak böyle koydum.
Bırak oraya. Ben onların içinden geçeceğim.
Bıraktım. Buradan şeyi sallayamam.
Tamam. Ee sonra? Kış da gelmiyor bu sene. Hakan abi.
Ha.
Kış da gelmiyor bu sene, ne olacak?
Vallahi bilmiyorum. Bu sene çok enteresan bir sene.
Vallahi abi on birinci ayın ortalarına geldik ya.
Kalsın şöyle bakalım.
Çok güzel oldu. Şimdi onu saralım. Saralım, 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 sevelim, sarılalım.
Ama buna biraz ağır kurşun mu taksam ya?
Kaç gram var onda?
Çok küçücük.
Niye çok küçücük kurşun kullanıyorsun?
Abi hazırlamış, ben yapmadım bunu da.
Abi mi?
Hmm. Ya buna da bir büyüğü de
Atarı yok Sultan, o da yüzden olabilir, bilmiyorum.
el sapan inan atıyordu da. Bunun arkaya bir tane daha taksak. Kurşunu ikilesek nasıl olur?
Kanat olmaz ya. İkileyelim onu. Taşırmamasına ondan korkuyorum.
Tamam, bu da tamam. O da tamam. İki tane mi iğne var bunda? Üç tane mi?
Çünkü ben de elimde.
Hop, ip nerede? İpi kaybettik. Heh, burada bir uç var.
Hangisi seninkinde var?
Benimki de mi?
Şu zil hangisinde takılı? Kırmızı kamış.
Kerem abinin.
Abi kırmızı kamış da var.
Geliyorlar, geliyor. Geldiler, geldiler.
Geldiler, geldiler.
Gel.
Belki büyük.
Geldiler abi, geldiler.
Güzel, güzel, güzel. Al Koray, videoyu al.
Dur hemen alacağım.
Geliyor ya direkt.
Ha?
Hiç uğraştırmıyor. Bir de hafif hafif geliyor.
Gel gel, tatlı tatlı geldi.
İlk başta iyi vurdu da.
Hı?
İlk başta iyi vurdu da.
Sana yüzüyorsa
Oo.
Hem de iki tane olabilir ha.
Seninki kızıl kanattır dediğin gibi al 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 kızıl kanat, kızıl kanat bir.
çek bakalım.
Bu sefer
Tamam ya, zaten oltaya hissettirir yani.
neyse, neyse yetişmişsin abi. Sen benimkine hemen hemen yetişmişsin neredeyse.
Çok güzel.
Olacak.
Az kalmış.
Bu boylar güzel boylar değil mi?
Bir sahte taktım, önüne gerçek taktım bak.
Abi canım.
He? Bu boylar güzel boylar değil mi boylar?
Sahteyle gerçek.
Abi bu efsane bu.
Sahte ipi de taktım.
Asıl şey yaptığımız, aradığımız arkadaşlar bunlar. Bu boylar iyi.
Şuradan alacağım.
Dur abi, dur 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 durun.
Dur.
Hacı yapmayı sen.
Ha, ip var ucunda.
İpi de bağladıydım ha.
Tamam tamam, ip iyi işte. İp iyi abi. İpli takım iyi takım.
Abi neredeyse neredeyse
Hemen hemen.
Bakayım.
yetişmişsin ya.
Hemen hemen abi.
İşte neredeyse yetişmişsin.
Olacak olacak.
Ya
Tek aldım ya, moralim düzeldi benim o gün. Onu alamasaydım. Ben, ben bir büyük bir yakaladım. Geri kalan kuru.
Turnacı güzeli. Hoş hoş, hiçbir şey yok da. Bir bakalım. Vuruş var mı?
Geliyor Koray seninkinde.
Hoş geliyor.
Var.
Hissettirmiyor bile. Bu ne?
Ha, tuttun mu?
Bu ne abi? Bağladım ya ben bunları. Bunlar nerede?
Kaptırmışsın babacana. Yapacak bir şey yok.
Hayvan herifler yemişler mısırları.
Bilmiyorum niye sana da gelir.
Çok güzel, çok güzel. Her dakika verimli geçiyor.
Evet.
Hadi diğer oltaya takana kadar gel. Bekliyorum.
Koray şunu tak.
Dur dur şunun zilini bir takayım da. Geliyorum. Hayvan herifler ya.
Hayvan herifler gösterip vermiyorlar. Namussuzlar.
Bütün mısırları yemişler.
Bir yerde. Lan bunu buraya kim koydu? Birimiz üzerine oturursak.
Ben koydum sifini atacağım diye fırsat olmadı çok şükür.
Oturturursan. <laughs>
<laughs> Asıl balığı o zaman yakalarım. <laughs>
Spin çekeriz burada, ben sana söyleyeyim. Kova şart ya. Ver Koray.
Kova da ayarlarız. O kovanın içinde abinin balıklar da mı var? Yan taraftaki abinin.
Bir tane sazan var abi.
Tamam, güzel.
Sazan onun zaten.
Olsun abi, uğur getirir.
Tabii.
Neden biz sazan yakalayamayalım? Neden bizim sazanımız yok diye evde ağlıyor Gökçe. Hala canlı, bir hayli heyecanlılar.
Ben bir kab ayarlayayım. Onları yarayayım. Temizleyeyim. İşlerini açayım daha doğrusu.
Bir şey olur mu ki ya?
Hı?
Bir şey olur mu ki?
Bozulurlar ya. İçlerini yarayayım. Bir tane su bidonu ayarlayalım. Onun içine atayım. Abi şurada tümsek gibi bir yer var. Düz çekme. Ben iki tane kaçırttım o yüzden. Çaprazla. Oltayı çapraz tut. Şurada bir yer var. Ben iki tane kaçırdım orada. Geliyor oraya, oraya vurduğu anda kend, balık toprağa kendini vurduğu an çıkıyor zaten.
Oradaki set, oradaki set kaybettiriyor. Sen tamamsın. Şu fazla ipler var ya, başımıza böyle olacak ha.
Açılmıyor da. Ah.
on tane oldu galiba la, geçti bile.
Nasip baba. Sayma, berekete kaçmasın.
Evet. Dur abi biraz tutak, turna çekemezsek.
<laughs>
En azından bir iki tavalık çıksın değil mi?
Rezil olmayak.
Tabii canım. Abim hamur yaptı gene. Sardın bu sefer. Bırak abi.
Abi hamuru sardın mı? Yer yer ver. Yer yer ver. Yer ver. Hamur sardığımız adamda daha iyi.
Yarım saat daha kalak ondan sonra karşıya geçmenin yoluna bakak mı abi?
Evet. Abi şöyle konuşalım ya. Gidiyorum akşam gece. Evet.
Of. İşte sevmediğim işler.
Neye buramaz burada?
Bağlamayı da bilmiyoruz bilsek. Biz atarken kopmasın en azından.
Yeri var, yeri var abi. O ağaçlar orada. Onun karşısından atacaksın. Bana tam ya gene oynat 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 gel.
Ulan sigara ağzımda sönmüş.
Aynen.
Biraz daha alayım. Güzel şey.
Aynen. Abra birleşme yeri ya. Şu alanda da çekeriz. Şimdi her halükarda kendimiz karşıya atmamız gerekecek.
Senin olta ne tarafta? Bu tarafta mı?
Yakında benim ya. Sen aklını şöyle bak. O ne lan sanayi ortası mı? Bir de burada da şey var.
Hani bir daha?
Dursun yerine taktırsın.
He, sanayi oltası aynı. Ben dedim ne vidası. Şey taktık ya, somun taktık. Ice tea içersen bak orada ice tea'ler de var.
Çay, bir şey daha alayım.
Böyle her seferinde geriye takılıyor abi. Şeydekileri almış.
Kontrol edelim. Kontrol edelim. Bakalım varsa var. Yoksa tazeleyelim. Bence var. Yine küçük bir şey geliyor. Eğer kurtarmazsak var gibi. Balıklar küçük geliyor. Çok hissettirmiyor kendini ama nasip de varsa çıkıyor bakalım. Mera güzeldi ya. Yaklaşık iki saattir bu şekilde at çek yapıyoruz. Daha doğrusu at bekletiyoruz. Güzel de geldi. Evet yine geldi. Mi? Aynen boş. Neyse tazelemiş olalım bakalım. Sektirdik, sektirmeydik iyiydi. Yine karışacak ya. Neyse çok dibenmeden bir çekeyim bakayım, karıştırmamaya çalışarak. Diğer taraftan mı çeksem acaba? Allah şu oltayı keserek çekiyorum ama. Aynen takılacak. Yapma ne olur ya. Ulan insan kendi oltasına karıştırınca da var ya. İyice çıkmaza giriyor. Neyse kurtardık. Hakan abinin oltası yoksa biraz salça atalım. Şunu biraz atalım. Ah, bak bu sefer güzel oldu. Evet bu sefer çok daha iyi oldu. İstediğimiz gibi atabildik bu sefer. Gerginlik de güzel. Ama bunu bozduk. Bunu bozduk. Neyse bakalım. Yemlerde bir kaçak var mı en azından atarken. Bunu düzeltelim. İyi, yemlerde eksiğimiz yok.
Yok. Deneyelim.
Hop açtık ucunu. Kapattık, açtık. Ve nereye düştü lan hiç görmedim. Hiç görmedim. Çok kötü attım. Topla baba topla.
Neyse biraz daha çek yaparız. İyi, yemlerimiz duruyor en azından sağlam. Şimdi şöyle güzel bir atış yapalım. Ah işte bu. İşte bu. Fazlalığını alalım. Gerisi artık dibe batsın. Tamam. Nasıl gidiyor?
İyi.
<laughs>
Al şey var. Domates şey
Eyvallah.
Değişik, değişik bir şey deneyeceğim.
Değişik. Kamışık değişik. O ne lan? Çok güzel bir gün geçiriyoruz. Bakalım rüzgarda atabiliyoruz mu bari spini? Hehe. Çok uzağa gitti. Da yirmi acı diyorum lo. Deneyelim dedik ama atamıyoruz.
Balık koymadım. Zaten on tane balık var.
Kerem abi şunu alsana.
He?
Şunu al.
Hangisi?
Şunu al şunu. Sen onu topla.
Biliyor musun? Abi mi diyor?
He? Boş çekiyorum gibi hissediyorum yine ama bakacağız. Boş boş. Ulan niye heyecan yaptırdı bu bana? Ama vurmuş alttakine.
Bak en büyük balığı ben yakaladım.
Mükemmel canlı. Mükemmel canlı. Ulan. En büyük balığı ben yakaladım. Abi mükemmel canlı.
O ne lan?
Evet.
Nasıl girmiş oğlum onun içine?
Abi mükemmel canlı. Al, al kanca at istiyorsan al.
İmkansızları başarıyorsun Kerem abi. Onun ucuna nasıl girmiş la abi?
Girer abi.
Adam yapıyor bir sporu.
Ulan çekiyor.
Çekiyor mu şey? Şöyle çek bari seni.
Garibim ya.
Spin ortadan kaçmaz.
Evet, iş yapıyormuş. <laughs> Ne yavrusu bu? <clears throat>
Ben
Adam köpek balığı yakalamış.
Ne yavrusu lan bu?
onu çıkarırken ikiye böler balığımı.
Vallahi ikiye böler kancanın şeyi. Yazık oldu hayvana. Neyse artık alacak nefesi bu kadarmış. Yapacak bir şey yok.
Bunu kancanın ucuna takın canlı yayın yap.
Getir. Getir kancalarından birini getir. Ben bu arkadaşı en azından ziyan et.
Tamam şunu sarayım, buna tak o zaman.
Evet. Abi spinle yapacaksın, şuradan at şöyle çevir. Bak böyle at böyle döndür.
Ya ben yalandan bir...
Böyle at böyle döndür.
O güzel vuruş alıyor da şu. Çektim biraz önce, bir şey gelmedi. Oo, vam alıyor.
He.
Bunda da var gibi sanki ama şu güzel vuruş alıyor.
Abi tam önünde benim olta. Bayağı ileride ama.
Neyse vursunlar bakalım ya. Bir ağzını oturttursun.
Çeker.
Şu ya beyaz oltadan bahsediyorum.
Efendim hayatım. İyi canım, ne yapıyorsun? Balık tutuyor. Ne? Yedi gibi falan gelir, ne oldu? Yedi gibi falan gelirim hayatım.
Hakan'a bağlayayım mı onu?
Sen.
Hı? Rüzgardan mıdır? Vuruş mu alıyor? Belli değil. Yok ya yalandan öyle bir deneyeyim dedim de.
Paketi, paketi verirsin ha. Yere takılıyor çıkara.
Şuradaki set nasıl acaba diyeceğim de su yok orada da sonuymuş.
Kopartır, kopartır Dene.
Şurada sonuymuş aynen. Güzel bağlayabildin mi? Bağlayayım mı?
Çıkmaz çıkmaz.
Atacağız bırakacağız bakalım ne oluyor.
Sen yapıyorsun abi. Burayı tuttu sandım ilk önce şey fark etmedim, sonradan bakınca. Ha şey mi canlı mı?
Burada olmaz abi. Burada alamayız.
Bakayım abi.
Yaptın ha yapacağını. Adam ya. Dur bir ıslak mendil ver, ellerimi silerim.
Lan bir şey olmaz abi.
Şu videoyu.